Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hayır.
İyisinizdir inşallah arkadaşlar. CS2 Jailbreak sunucumuzun ilk videosu.
Alkış. Hayır.
Birkaç gündür testing aşamasındaydı. Testing aşaması bitti. Siz bu videoyu gördükten sonra istediğiniz zaman CS'yi açıp connect yazıp cs.cyberrulz.com yazıp girebilirsiniz. Sabahları falan AP India'dır vesaire, lobby map'inde bütün hepsi var. Fare savaşları, surf, b-hop oynamak için. Ondan sonra jailbreak vesaire oynamak için gelebilirsiniz. Bunlar zaten bağımlısı oldu. Testing sürecinde sunucuyu kapatıyordum. İnsanlar oynamasın, düzgün dursunlar diye. Arkadaşlar CTM'den öncelikle komutçu 300 can, koruma 150 canı seçtim. Tamam mı? Bir de sınırsız mermi seçtim.
Oo, çok iyi.
Bak, sınırsız mermimiz var.
Çok iyi combo.
Hem de 300 canım var. Benim korumalarımın da 150 canı var.
Of.
Korumalarımın yerleri belli.
Şansımız yok.
İsyan yapmayın. Her el, bakın her el başladığı gibi altın kuralınız eğilmek. Bunu söylüyorum şimdiden. Ayakta gördüğüm herkesi vururum. Direkt el başlar başlamaz vururum. Attım RR'yi, good luck have fun.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
AK'mizi alalım sınırsız mermide.
Oto HP'mizi alalım, sınırsız mermidir.
Sınırsız Tabi sınırsız mermide ne alınır?
Sınırsız mermide M4 alınır hoca.
Harbi mi diyorsun?
Molotof attı, molotof attı, molotof attı.
T al, zıpladın gördüm. Piç. Uyarı atışı. <laughs> Arkadaşlar altın kuralınıza eğilmek.
Ben öldürdüm.
Herkes hücresinin karşısındaki koltuk var. Hücre kapısının en arkasındaki böyle oval koltuk. Onun üstüne çıkmadan sırtınızı yaslayıp bana doğru bakıp donun. Dondasınız. Hareket eden herkesi vurabilirsiniz.
Abi çek o gözlerini.
Yanlış free gitti. Research'ı kaldır.
Aldım.
<laughs>
Lan sağ odayı vuruyorsun. Sağ odayı vuruyorsun.
Oğlum.
Ulan ben de diyorum ki biri damage yiyor. Pardon baba, özür. <laughs> Oğlum.
Oto geçiyor sağ odaya.
Şimdi arkadaşlar kapınızı açacağım, tamam mı? Ya hukum bozuk ya. HP ver, free HPT ver.
Verdik verdik.
Şey arkadaşlar kapınızı açacağım. Sadece alt taraftaki hücre. Gel alt taraf. Gel, herkes gelsin alt taraf. Bak markıma gel, markıma gel. Sadece alt taraf. Gel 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 gel. Sadece alt taraf. Seri gel. Ulan var ya, domboz gel hadi.
Kamil Armağan. <laughs>
Domboz gel. Kendi kanka T'den bu amına koduklarım kendi aralarında U'dan konuşup info veriyorlar.
Daha şimdi şey yazıyorlar. İnfaz var mı diye soruyorlar.
Arkadaşlar şuradan takip et, şuradan takip et. Bak daha takip et. Alo. Alanı takip et.
İbo Team Zeyn mi?
Şey çıkma oğlum, nereye gidiyorsun?
Abi dokunma bana.
Alanı takip et dedim. Alan nerede? Aa, üst kat. Siz de gel gel, siz de gelin marka çabuk.
Zeyno ayağa kalktın.
Kalkmadım.
Herkes gelsin. Tamam üst kat Dombos. Kaç kişisiniz siz? 43. Arkadaşlar o marktakiler. Allah! Dur sakin ol. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Şuradaki duvara yüzünüzü yaslayıp donun. Oğlum heyecan yapma.
Biri free gitti.
Vuramadım.
Kenny için revesini Aziz.
Biri kaçtı, biri kaçtı.
Körüm.
Kör oldum.
Ölüyorum.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Öldüm. Vurun bütün vurun, bütün vurun.
Ya
T'lerin hepsini vurun. Komutçu öldü. Kaos hakim. Rev hakkım yok. Vur, gördüğüm bütün T'leri vur. Gördüğüm bütün T'leri vur.
İndiriyoruz.
Dışarıda bir indirirsiniz, size güveniyorum.
Allah Allah.
Yerleriniz çok iyi, dizilim çok iyi. Dışarıdan oraya gelemiyorlar bak. Bırak geçsinler, sadece dışarıda bir tane SSG var galiba.
4 tane var SSC kulede.
Oha!
Hallediyorum, hallediyorum. Anılcan çektim otoyu.
Oha!
bir.
Ne? Ne?
Aşağıdan vurdu size, o vurmadı.
Kim bu arkadaş? Bunu banlayalım hemen.
Ya hayır. Kim onu banla ya Gürkan. İsyan yapmak ban sebebi.
Bu ne 91 saat bu vuruş ne lan?
Oto AWP ile vurdu.
Bundan sonra isyan yapmak ban sebebi arkadaşlar.
Evet. İsyan yapmak ban sebebi.
Oto AP'yi nasıl aldı?
Cibo'dan aldı.
Nasıl? Evet.
Altı kurallara eğilmek yapmayanları vur, ben şunu yapıyorum. Sınırsız mermiyi kapattım. Can çalma aldım. Heh.
Şu an çalma ne ya?
Geldim üste. Eğilmeyenleri vurabilirsin. Arkadaşlar altı kuralınıza eğilmek, sırtınızı hücrenin kapısına yaslayıp donun. Yapmayanları vurdum bir, yapmayanları vurdum iki, yapmayanları vurdum üç. Dondasınız. Bak ulan dua et tek yemedin ha.
Ben yerime gidiyorum.
Var mı arkasını dönecek götü yiyen? Var mı götü yiyen, var mı? Var mı? Var mı? Dön dön. Dön hadi, bir kişi daha dönsün. Yemiyor mu? Free gitti research. Oğlum ben hep nasıl research vuruyorum ya?
<laughs> Kanka adamı bir daha bırak amına koyayım ya.
Yine free vurdum adamı ya. O bıçağı bir daha atsana. At at o bıçağı bir daha atsana. Bir daha atsana o bıçağı. Sen değil, sen değil, sen. Sen at bir daha at. Aa!
Research bu sefer kendi öldü amına koyayım. Canı gitti.
Research.
Adamın oyunu kapandı.
Lan interneti gitti amına.
Canı gitti ya.
Aa.
<laughs> Demek ki kanka nasipte yokmuş. Nasipte yokmuş. Arkadaşlar bakın. Böyle olmaz. Vallahi buraya bak, bu map'e hücre mücre ekletirim. Anti isyan duvara ekletirim bak bu map'e. Çıldırtmayın beni. Kafes mafes ekletirim. Anti isyan duvara ekletirim. Beni sinir etmeyin. Kapınızı açtım. Alt taraf. Gel. Açmamıştım, yalan söyledim.
<laughs>
Açtım. Alt taraf domboz, altın kuralınıza eğilmek. Arkanızı dönüp bak şu markımda durun. Oğlum bu map'te zormuş ya. Map'te hiç birisi bir yere götüreceğimiz bir yer yok.
Evet. Kitleyemiyor adamları.
Ta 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 satır.
Lan adam uçtu.
Kaçtı biri, kaçtı biri.
Bir sonraki el sen kulelere gidiyorsun. Vurun direkt.
Kaçtı gitti.
T. Yüzünüzü duvara yaslayıp donun.
Göremedim ben.
Yapmayanları vurdum bir. İç içe durma infazınız var. İç içe duramazsınız ama rampaya da gelemezsiniz. Bakın tam yüzünüzü duvara yaslayın donun. Rampaya çıkamazsın. İç içe de giremezsin. Vurmaya başladım bir. Başladım iki. Başladım üç.
Yüzünü yasla Yuşa.
Nerede lan? Kulelere çıkamaz.
Dondaydı. Squeezer evlesene. Tamam. Üst taraf, üst taraf. Alt taraf, sağ taraf. Video.
Lavuk dışarıda bana atıyor.
Vurdum.
Helal.
Öldü mü dışarıdaki?
Yok.
Öldü.
Dışarıdaki ölmedi.
O mu? Onu bilmiyoruz.
Ha.
Kaçan öldü.
Dışarıdaki ölmedi.
Dışarıdaki ölmedi.
Ben de aşağı inmeye...
Tazedir. Kulelere git. SSC kulelerine git. Üst taraf. Domboz. Oğlum hook'la gitsene. Üst taraf. Domboz.
Yokum çalışmıyor ki.
Geç geç. Siz de geçin. Yüzünüzü yaslayın. En ufak zıplayanı vur. Oğlum korumalar baksanıza yukarıdan. En ufak zıplayanı vur.
Bu kaçak nerede bilmiyorum.
Körüm.
Kuledeyim.
Kaçtı biri de tamam. Hırsız mermim yok.
Kaçıyorlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar süt kalın. Bak böyle isyan yapma ihtimalleri yok. Bak söylüyorum. Yüzünüzü yaslayıp dondasınız. Alo.
Dışarıda bana atıyor biri. <clears throat>
2, 2, 3, 4.
Dondasınız.
Öldü biri.
Ustam. Efendim tost içim.
2, 2 vurdum.
Dondasın.
Biri en arkaya kaçtı. Şunun arkasında.
Tamam kulelere gelemezler kanka, sıkıntı yok.
Bakın dedim ama isyan yapma ihtimalleri yok. İhtimal yok.
Aha kule shotgun almaya gitti galiba.
Çok fena şey yaptık. Çok fena şey yaptık.
Evet shotgun almaya gitti.
Arkadaşlar. Yok bir şey ustam, komutu unuttuk. Sıkıntı yok ustam. <laughs> Arkadaşlar
Öldü o da.
Tamam.
sizle ne oynayalım? Yazın bakayım. Yaşayanlar yaz. Ne oynamak istersiniz?
Yazamam. Eğiliyorum, nasıl yazacağım?
Reko yazıyor adam amına koyayım.
<laughs> Reko. Tamam. Şimdi T Domboz korumalar isyanda bastırdık.
Şuranın arkasında biri. Bastırmadık daha, bir tane var kaçak.
Tamam o zaman T Don, T Don duvara dön don, duvara dön don, duvara dön don, duvara dön don seri.
Oynatma, vuracağım abi onu.
Arda sakın kıpırdama, ben sana.
Oğlum biri de şurada galiba Gogo.
Yukarıdan iki tane korumamız kesiyor.
Öldü bir tane daha.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bakın, skin'i farklı olan, dur ünlem TP'li kendimi göstereyim. Bakın komutçu böyle gözüküyor. Tamam mı? Domboz bana bak. Mouse domboz, mouse domboz. Sadece mouse domboz. Mouse dombozunuz var. Bana bak. Komutçu böyle gözüküyor. Bakın gözlerimde kırmızı kırmızı. Tamam mı? Beni takip ediyorsunuz. Takip et gel. Mark'tan devam et. Mark'a girdikten sonra mark dışı infazınız var. Domboz gel. Bekle, bekle. T-don, T-don, T-don. Marka girdikten sonra herkes iç içe olacak. Bu saatten sonra ayrı kalan, arkada kalanı, iç içten çıkanı vurabilirsiniz. Domboz gel. Marka gir.
Serüven başlıyor hacı.
Marka gir. İç içe olun, iç içe olun. Bak iç içe olun. Biri mesela iki kişi iç içesiniz. Arkadaşınız çıktı, sen de ölürsün. Senin suçun olmasa da, anladın mı? Arkadaşınızın suçundan her T dostunun bacağından asılır. Takip et beni. Takip et Mark'ı, takip et. Takip et, takip et, takip et. Takip et, takip et, takip et.
Ulan don vardı değil.
Marka girdikten sonra donunuz vardı. Domboz takip et.
Ay.
Marka dışı infaz da olabilir. İkisinden biri vardı ama gelemezdiniz. Her şeyinizi bozdum, takip et gel. Ya kalk ayağa kalk, her şeyini bozdum.
Kaçak var ha.
Shift, altı kuralın shift.
Kaçak mı var?
Sayıları eksik burayı. Sayı saysana abi.
Kanka şuradaydı biri.
11.
Şuradakini vurdun mu Gogo?
Tamam arkadaşlar dur şurada ip gibi sıra olun, ip gibi sıra olun. Oğlum mark attım ya, mark. Görmüyor musunuz? Ha şu yeşilde ip gibi sıra olun. İp gibi sıra ol. Ol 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 ol. İç içe girme, iç içe girme. Her şeyinizi bozmuştum, unutma. İp gibi oğlum, bu nasıl ip amına koyayım? Halat mı dedim, ip dedim.
Burası 9 kişi.
İp gibi.
Tamam iki kişi kaçak.
Dur bekle. Sen kim? Kose 26 gel buraya. Gel gel. Say kaç kişisiniz? Kendin dahil say.
Ben hücre çek yapıyorum.
Yap. Kaç kişisiniz?
Dolaplara bakın, ben de arıyorum.
9.
Tamam Cibo ile biz buradayız.
Tamam geri geç yerine.
Oğlum şeyi bırakmayın.
Bunlar arıyor. Gel takip et beni.
Bu ne, ben de kuleye çıkamaz merak
Takip et. Hiçbir
Buldum birini, öldü.
etme.
şeyiniz yok. Gel takip et. Bir kişi daha kaçak. Takibe takip, seri takip. Bu
Tamam.
Tamam bitti.
oyun ne? Bu oyunu oynayalım. İçeriye koş.
Okey bitti.
Tamam burası 9 şu an. Devam.
Oğlum altı valla bak bir adım daha söylüyordun ha. Altı kural var. Her şeyinizi bozdum, her şeyinizi bozdum. Kapıyı kapattım. Oyunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Galiba karşıdaki yeşil şeyler gelecek üzerinize doğru. Siz de kırmızıya düşerseniz öleceksiniz. Başlatıyorum. Başlattım.
Bug'lı diyorlar.
Yo çalışıyor işte.
Çalışıyor harbi. Aa siyahlar da geliyor.
Aa siyahlar da geliyor.
Gelsin abi, siyahlar da gelsin. Çok kolay olmaz mı sadece yeşiller gelirse?
Hızlanıyor hızlanıyor belli.
Aa!
Aa duvarın içinde kalıyor. Tamam bunu not alsanıza, bunu ileteyim hemen Mapper'a.
Duvara takılanı vuralım.
Şu şeyleri yüklerken şey yapsın. Dur lan belki düşer. Gitgide hızlanıyor.
Aa, aa.
Düşmüyor yok. Durdurdum. Kapıyı açtım.
Neyse vurmalım.
Sen öl ya Bergkamp. İsmini gördüm yoksa vallahi nokta atacak. Takip et beni.
Kanka.
<laughs>
Çıktın, niye çıktın, niye çıktın?
Ab yazıyor ya. <laughs> Takip et, takip et, takip et, takip et. İp var burada, ip oynamayalım. O ip. Oğlum bu ip asıl.
Şurada şanslı renk oyunu var Cibo, bak şurada.
Ora nere amına koyayım? VS odası ora galiba. Biliyorum biliyorum da onu değil. Arkadaşlar takip et, shiftle shiftle. Kırmızı alan dışı infazınız var. Sağa sola gitmeyin. Bu ne? Ananı avradını. Oğlum bu imkansız. Hadi bunu yapmayı deneyin.
Bu ne lan?
Gir içeri gir. Gir gir gir. Altı kuralınızı bozdum. Gir gir koş gir. Kırmızı alan dışı infazım var diye kanka. İnfazınızı bozdum, gir. Gir. Girdiği gibi başlayabilirsiniz. İlk bitiren üçlüyü alırım. Of ya diye. İşte komut.
Bu ne ki? Lazer mi?
Lazer lazer.
Of of biri takır tukur yiyor.
Silahlarımı bırakıp ben de yapabilir miyim? Ölüyorlar.
Ben de deneyeceğim.
Silahlarımı bıraktım, ben de deniyorum.
Arkadaşlar bekleme yapma ticari.
Oğlum komoçu ölürse hepsini vururum he.
Aa.
Hayır hayır, vurma vurma.
Vururum
Oğlum görünmüyor ki
Ben ölmem.
vururum vururum vururum.
lazerler.
Komuç ölürse vururuz hepsini.
Lan gidersin yaparsın. Aa!
<laughs>
Bu kadar. <laughs>
Tamam sıkıntı yok. Silahlarımı geri verin.
Son 2 kişi.
Oğlum lazerler görünmüyor.
Kanka zorluğu orada zaten gözüküyor da içine girince bak.
Oo büyük sıkıntı. İyi gidiyor, iyi gidiyorlar.
Aa!
Dur sakin ol, sakin ol, dur.
Aa!
<laughs>
Lan amına kodum delisi, sakin ol.
Hop, o da öldü.
Aa o da öldü.
Tek
Tek kişi kaldı.
Son bir.
kaldın. İnanıyorum lan sana.
Ah lan.
Aa neye öldü lan?
Abi sende şomansızlık var, fark ettin mi? Adam eğleniyor, adam vefat etti.
Şimdi dedim, şimdi dedim, şimdi dedim. Bak dedim ki inanıyorum sana dedim.
Burası zormuş lan.
Şimdi dedim ya.
Allah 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 Allah.
Aa, altı kuralınıza eğilmek yapmayanları vurdum bir, yapmayanları vurdum iki. Tamam. Ne oldu lan? He? Götelekler. Altı kuralınıza eğilmek, sırtınızı
Aa
Biri Apex.
sırtımızı.
hücre kapısına yaslayın dönün. Yapmayanları vurdum bir. Yapmayanları vurdum iki. Yapmayanları vurdum üç. Eğil lan.
<laughs>
Apex eğilemiyor mu? Tamam, Apex eğiliyormuş gibi düş. Ha eğildi tamam.
Nail'de.
Şimdi T. Bak ama götü dağıtmayın. Düzgün oynayın. Böyle oyun mu oynanır ya? Kendinize gelin amına koyayım. Arkadaşlar kapınızı açıyorum.
Hocam kanka.
Sadece alt hücre. Bakın. Sadece alt hücre.
Komutanım altta mıyım üstte miyim hatırlamıyorum.
Domboz. Beni ilgilendirmez.
Nasıl yani?
Alt hücre Domboz. Herkes yine karşısındaki duvara yüzünü yaslayıp donsun.
Altta mı?
Yapmayanları vurdum bir. Yapmayanları vurdum iki.
Ha, tamam.
Uğraşma lan!
Salak Aziz.
Salak Aziz.
<laughs> Eyvallah sizin info için.
Üstte o altta mı üstte mi olduğunu bilmiyor ki.
Kanka geçmen lazımdı tüh. Merhaba arkadaşlar. Ulan iyi ki... Lan duvara yasla yüzünü duvara. Aninogiz. Ha benim hukum buglandı ya.
Üstün donu vardı değil mi?
Evet.
Dur ben can alayım geleyim, benim canım azalmış.
Roli sen öldün o zaman.
Üstlerin donu var, üstün donu var, üstün donu var.
Donu olmayan var mı? Donu olmayan yoktur.
Yoktur canım. Herkesin donu var.
Bende var şu an donumla geziyorum.
Gezmeyen yoktur.
Bedir sala.
Sen yiyorsa arkaya bak.
Kime dedi acaba?
Kim olduğumu bilmiyor ki.
Kime dedi acaba?
<laughs>
Nonnita öldü lan.
<laughs> Anita öldü.
Bak.
Nita.
Kanka.
Üst taraf, üst taraf. Siz de geçin hemen.
Efendim.
Taraf.
Geç.
Eller havaya.
Geç. Geç. Yok diyorlar. <laughs> Domboz geç hadi.
Heh, olur.
Sen dondasın, niye sticker bastın? Geç. Yüzünü duvara yasla, iç içe girme infazınız var.
Bunny yaptı lan biri.
İç içe giremez.
Kaçtı
Kaçtı lan biri.
Tamam kaçtı.
kaçtı Gogo kaçtı biri.
Kule satırsan sen niye kulede değilsin? Ey şey aşağı atla lan.
Geri girdi, geri girdi, geri girdi.
Aşağı atla lan.
Öldü tamam, sıkıntı yok.
Can çalmam çalışıyor mu bakayım? Çalışıyor. Free T versene. <laughs> Free F versene T'ye. Şimdi T.
Öldü, dışarıda bir tane daha var.
T.
Heh.
Deve cüce oynayacağız, tamam mı?
Yapma.
Deve cüce oynayacağız.
Oo.
Mouse domboz bana bak. Sadece mouse domboz. Duvardan ayrılma infazınız var. Bakın duvardan ayrıldığınız anda ben hatta şu üste çıkayım. Sen yerinde kal. Bak inme aşağı.
Gideceğim kaçağa bakın diyorum.
Ben vurdum kaçağı vuracağım şimdi.
Şu hücrelere bakmam lazım.
Tam satır tağa gitti. O hücreleri boş ver. Helal olsun lan, varmış biri.
Öldü kaçak.
Lan zip var da. Sikerim ha bak ayağında kal.
Hücrelere bakmak lazım.
<laughs> Öylesine bir uyarı atışı atalım bir tane.
Ben çıkıyorum kulelere hoca.
Çık hocam. SSG kulesine çık. Kaçak silahını atamazsın, alamazsın da ama haberin olsun.
Mehmet Said öldü kaçak yapmaya çalışırken.
Cowboy Mehmet Sait öldü. Arkadaşlar geldim. Deve cüce oynuyoruz, tamam mı? Ünlem delay.
Ah be.
Arkadaşlar bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Korumalar herkes buraya cross koysun. Ben de şuradakini vurayım. Ulan biri olsa ne cool olacaktı değil mi? <laughs> Arkadaşlarım, dostlarım, oyun oynayabiliriz, tamam mı? T, bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. En son yapanı sürekli vuracağım. Yanlış yapanı da vuracağım. İçten çık, iç içe girme infazınız var demedim ben size. Sağa sola doğru içten çık. Sırtını duvara yaslayarak çık ama. Dondaydın. Domboz çık.
Ay. Ben içeride miyim lan? Yok.
Çık. Duvardan ayrılma infazınız var ama. İçte. Lan çok gitme. İçte olan herkesi vuracağım. Vurmaya başlıyorum 1. Başlıyorum 2.
Bir dakika komutanım.
Başlıyorum. Oğlum gıdım gıdım ilerlemeyin. Revle bunu, uyarı atışıydı. Kafasına denk geldi. Şimdi bak gitme gitme. Arkadaşlar komutları. Ne yapıyorsunuz ya?
Güzel isyan Yuşa'cığım, eline sağlık.
Ne yapıyor ya o?
Ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar AWP'ye 10 mermi yaptırdım kendime özel bu sunucuda.
5 tane koruma bakıyor ya sana.
Benim sunucum çünkü. Bir gram adalet kokmuyor. Arkadaşlar
<laughs> İyi olmuş, iyi olmuş.
altın kuralınızı bozdum. Zıplama infazınız var. Zıplayamazsınız. Deveci oynuyoruz. Ayağa kalk, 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 herkes kalksın. Kalkmayanları vurabilirsiniz. Vursanıza.
<laughs>
Abi emin olamadım şimdi. Belki de fake attın diye düşündüm. Ben sıkmadım o yüzden.
Tamam. Arkadaşlar. Don vardı. Don boz dedim ya arkadaşlar. Altın kuralınızı da bozdum. Ayağa kalk dedim. İkisini de dedim. Chat. Boşlukları kapat, boşlukları kapat. Siz dörtlü. Bak.
Ne oldu?
Bir tane eleman vefat etti.
Sağlarında.
Ha, bağlantısı kesildi. Düştü.
Aralarında Süt Zeyn diye biri var beyler.
Bak siz de boşluğu kapat. Gevolter kapat boşluğu, kapat kapat.
Abi iç içe girmemeleri gerekiyor değil mi?
İç içe gir. Evet yani tam iç içe olmaması.
Biri Zeyno'nun içine giriyor. Vuracağım ikisini de o yüzden.
Kafa kafaya olmaması lazım.
Aa!
Hocam, hocam siz valla.
Adam Zeyno'nun içine giriyor abi.
Abisi içine gireni suçla.
Benim valla bir suçum yok.
He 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 yazıyor kanka chat'e bir de.
İçine gireni suçla.
Ya abi.
<laughs>
İçine gireni suçlayacaksın.
<laughs> İçeri girene
Aynen öyle.
Batu'yu suçla.
suçlayacağız.
Arkadaşlar Deveci oynuyoruz. En son yapanı vurdum cüc.
O değil, o değil.
O değil, Kose'yi kaldıracağız.
Köse firi yedi. Aynen köşeyi evlesenize.
Köseyi kaldır, köseyi kaldır. Tamam. Arkadaşlar en son yapanı vuracağım. Cüc. Lan kimse eğilmedi ha. Cüce.
Oğlum Köse AFK mı kaldı ölüp? Ne oldu? Küstü mü çocuk lan?
Lan vurma vurma, eğilemiyor.
Aa niye?
Ha, buglanıyor onun dakı, dur onun.
Lan yok, oyundan düştü kanka.
Aa düştü ki kanka. Neyse Allah'tan aldım kili gitmeden.
Dev. <laughs> Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Ondan geliyor.
Geç ya bu.
Cüce. Dev.
Hı.
Arayı kapattıralım Anılcan.
Arayı kapattıralım.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Lan.
Cüce. Deve. Cüce. Dev ekran.
Boşlukları.
45 kişiye deveci oynatıyor, helal olsun, ne büyük taş rakamı.
Boşlukları kapat, boşlukları kapat, boşlukları kapat. Kapat, duvardan sırtınızı ayırmadan kapat, boşlukları kapat. <laughs> Kapat, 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 kapat. Deve. Cüc. Cüce. Oğlum lan fena ha.
Lan.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. En son yapanı vurun. Cüce. Ne yaptın kanka? <laughs>
Eğilip niye kaldırıyor amına?
Heyecan yaptı.
Ne yaptın? Cüce. Deve. Cüce. En son yapanı vurabilirsiniz deve. Cüce.
Ayırt edemiyorum ki en son hangisi yapıyor.
Aa
Enes.
Kral Mehmet Kar.
kafayı kaldırıp indirdi.
<laughs> Deve.
Hayırdır?
Cüc.
Aa, Mehmet Kan da mı? Öyle.
Evet kan geç kaldı ya.
Cüce. Dev. Oğlum bunlar yemiyor ha. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Schneider hep geç yapıyor bak.
Cüce. Deve.
Schneider'e geç yapıyor.
Cüce. Dev.
Adam kalmadı anasını satayım.
İkiniz gelin benimle. <laughs> Kanka her şeyi bozdu, her şeyi bozdu.
Aa.
Ha buradan sen yiyorsak zaten amına koyayım gidelim ya kanka. Gel. Size ne oynatayım ya ben? Böyle hanginizin daha cenabet olduğunu.
LR attırtsana Anılcan bunlara.
Silah attı Gogo adama. CT ban istiyorum Gogo'ya.
Gogo.
Yalan, yalan abi yalan.
O silah bırak.
Allah!
Seyas'ın
Silah al, size
Yok
elinde Deagle'ın.
KZ oynatayım.
silahı.
Gelin, yetenekli olan kazansın.
Adam gördüm.
Aferin lan sana.
Ya bırakıyor gerçek süt ya. Sen yapsana amına koyayım ya.
Bak o da silahın etrafından dolan. En çok hangi rengi seviyorsunuz? Yaz bakayım. Sen kimsin? Dur. Dur. Kempter, Saz. En çok hangi rengi seviyorsun Saz? Turuncu. Kempter da mavi. Geçin. Turuncu ile maviye. İlk kulvara çık. Don.
Keşke sarı marı deseleri de olmayınca.
Mouse donmaz bana bak. Mouse donmaz bana bak. Bana bak. Bana bak. Arkadaşlar en üstte ilk bitiren kazanır. Tamam mı? Diğerini direkt vuracağım. Satır tağa bakıyor size. Deagle sesimle başlar. Başla.
Gel buraya gel.
Dır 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 dır
Gel gel
Yaklaş yaklaş buraya
dır
gel gel gel
yaklaş.
dır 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 dır.
kaçma gel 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 in aşağı in.
Sence nerede hata yaptın?
Gel hadi son ikiye kalmışsın.
Sence nerede hata yaptın? Yok
Yok adam.
Yok adam.
hata. <laughs> Aa!
Ama isyan yapıyor bir de amına koyayım.
Gel dostum LR.
Lan tek kaldın, donunu boz artık amına koyayım. O kadar da değil.
Domboz la domboz.
<laughs>
<laughs> Sona
Oha amına koyayım.
Helal olsun lan.
kalınca sona
Az süt amına koyayım az süt.
Master class.
kaldığında bütün şeyler bozulur.
Master class ya.
Hatam yok.
Gel. Yaz benle LR.
<laughs> Hatam yok, çok iyi.
<laughs> Hatam yok. Ünlem ama bak. Hatam yok ünlem. Kendinden emin. Gel. Yaz LR benle. Yaz sevgili.
Deagle'ı var şu an.
Var mı Deagle'ın? Tamam geç yazma. Oynayalım direkt Deagle'ın varsa. İlk mermi sende. Sunucu kuralları: eğilmek, zıplamak, hoplamak, kaçmak yasak. Yüz yüze erkek erkeğe go.
Zıplamak.
Oo.
Daha LR kaybetmedim. Daha LR kaybetmedim.
Aman diyeyim eski LR'cilerden.
Testing aşamasında bir tane bile LR kaybetmedim. Bir video bir daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir.
Açın kapıyı.
Jailbreak'e gelmeyi unutmayın. Like atın, abone olun. Bye bye brothers.